Borsa Ekspres'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz yedi Temmuz Pazartesi günü. Bu videomuzda sizlerle beraber bist yüzün teknik analizini yapacağım ve bir adet de yükseliş potansiyeli olduğunu düşündüğüm, hatta kırılım gelirse çok güzel bir şekilde yükselebileceğini düşündüğüm bir holding hissesi mevcut. Bu hissenin de yine teknik analizini bu videoda sizlerle beraber yapacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videoda anlatacağım hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada değerli arkadaşlarım, Telegram kanalımıza gelerek ücretsiz bir şekilde günlük ve haftalık fırsat hisselerine yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte erişebilirsiniz. Ayrıca borsa haberleri ve hisse haberlerine yine Telegram kanalımız üzerinden erişebilirsiniz. Konumuza dönelim şimdi. bist yüz endeksine baktığımızda dünkü videoda hatırlarsanız demiştim ki yarın için, yani dün söylemiştim ben bunu. Ve demiştim ki Borsa İstanbul negatif olabilir. Çünkü neden? Hafta sonu zaten siyasi olarak baktığımızda bir gerilim vardı. Bu gerilimden ötürü de açıkçası borsayı sert bir şekilde etkileyeceğini düşünmüyordum ama negatif yönde etkileyeceğini zaten dünkü videoda ben size söylemiştim, sizlere uyarmıştım. Eğer ki hafta sonu olan gerilimler hafta içi olmuş olsaydı, hele ki borsa açılmadan önce olsaydı veya borsa seans saatlerinde olsaydı veya akşam saatlerinde olsaydı, yani kısacası hafta içi olsaydı daha sert bir şekilde düşüşe neden olabilirdi. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Şimdi güncel olarak destek ve dirençlere baktığımızda on bin yüz elli altı destek kademesi bugün itibariyle kırılmış bulunmakta. on bin yüz yedide bir kapanış olduğunu söyleyebilirim. yüzde bir virgül altmış dörtlük bir negatiflik durumu söz konusu kapanışa baktığımızda ve şu anda güncel destek kademesi dokuz bin dokuz yüz altmış bir olarak karşımıza çıkmakta. Yani benim kendi şahsi yorumum ve teknik analize baktığımıza göre de bist yüz endeksi dokuz bin dokuz yüz altmış bir destek kademesini gerileyebilir. Buralarda tutunması halinde tekrardan on bin yüz elli altı direnç kademesine yükseliş gözlemlenebilir. on bin yüz elli altının üzerinde bir kapanış olması halinde ise kısa süre önce test ettiği nokta olan on bin üç yüz yirmi sekiz direnç kademesine, kısa vadeli pivot kademesine erişim sağlayabilir. on bin üç yüz yirmi sekizin üzerinde kapanış olması halinde bu sefer on bin beş yüz on bir direnç kademesi karşımıza çıkıyor. Buraların üzerinde de zaten on bin sekiz yüz önceki pivot kademesi bizlerin karşısına çıkmakta. Yani genel olarak benim bist yüz endeksi için beklentim dokuz bin dokuz yüz altmış bir desteğine gerilemesi. Şu anda teknik analiz olarak baktığımızda da karşımıza çıkan tablo bu şekilde. Ve buna ek olarak size de şunu belirtmek istiyorum. Dünkü videoda da ben bunu söylemiştim. Bakın dokuz bin iki yüz otuz ile şöyle baktığımızda dokuz bin yüz altmış yüz yetmiş bölgelerinde bu aralıkta bir gap boşluğu olduğunu da ifade etmek istiyorum. Eğer ki bu temel anlamda baktığımız veriler, yani genel olarak gerilim olması halinde, borsayı negatif olarak etkileyebilecek bir haberlerin olması halinde ve bunların ilerlemesi halinde elbette ki borsayı bu negatif etkileyebilir ve negatif etkilemesi halinde de bu gap boşluğunu alma ihtimali de bir o kadar artabilir. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Tabii şu anlık böyle bir durum söz konusu değil. Şu anda temel anlamda baktığımızda borsanın önü açık gibi gözükmekte. Özellikle Temmuz ayının yirmi dördünde bildiğim kadarıyla yirmi dördüydü. Bir faiz indirim kararı olabilir.
Merkez Bankası'nın bir faiz toplantısı var zaten. Burada faiz indirim kararı beklenti yönünde zaten iki yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi de gerçekleşebilir. Dolayısıyla bu tip haberlerin gündeme gelmesi, işte faiz indiriminin daha da devam etmesi, daha da sıklaşması halinde elbette ki Borsa İstanbul bu durumdan pozitif yönde etkilenecektir. Bunu yine belirtmek istiyorum. Ama negatif yönde haberler akışlarının olması halinde, haberlerin gelmesi halinde de bu gap boşluğunu alma ihtimali de bir o kadar artabilir. Her gap boşluğu alınacaktır diye bir şey yok ama ihtimaller de bu sebeplere göre artmakta. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Şöyle kısaca örnek vermek gerekirse şöyle baktığımızda on bin yedi yüz elli bölgesinde bir gap boşluğu daha bulunmakta. Temel anlamda verilerin pozitif olması halinde ve pozitif haber akışlarının gelmesi halinde de bu yukarıda bulunan gap boşluğunda alma ihtimali bir o kadar artacaktır. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Yani genel olarak endeks yorumum bu şekilde. Potansiyel olarak düşündüğüm holding hissesi ise Koç Holding. Şimdi bu hisseye baktığımızda bugün yüzde üçten fazla bir gerileme yapmış ve yüz elli altı yetmişte bir kapanış yaptığını görebilmekteyiz. Değerli arkadaşlarım, diğer baba tahtada oldukları gibi, yani diğer baba hisselerde olduğu gibi alt taraflarda bir gap boşluğu yok. Mesela Pegasus ve Türk Hava Yolları'nda bir gap boşluğu bulunmakta alt taraflarda. Tabi bu alınmak zorunda değil ama olduğunu belirtmek istiyorum. Koç Holding hissesinde böyle bir gap boşluğu söz konusu değil. Yukarı taraflarda yine bir gap boşluğu olduğunu da ifade etmek istiyorum düşüşten kaynaklı. Şimdi güncel olarak destek direnç bir yorum yapmak gerekirse yüz altmış beş kırkta güncel pivotu var zaten burada. Kısa vadeli bir pivotu var. iki üç gün önce bu noktaları test etmiş zaten. Yani yüz altmış beş kırkı güncel direnç olarak kabul edebiliriz. yüz kırk sekiz seksen güncel destek kademesi olarak karşımıza çıkmakta. Dolayısıyla Koç Holding hissesi bu noktalara kadar gerileyebilir veya tam gerilemeden de bir dönüş hareketi yapabilir. Ama güncel destek noktası yüz kırk sekiz seksen olarak karşımıza çıkmakta. Şimdi bu hissede nasıl bir potansiyel var? Bunu anlatmak istiyorum sizlere. Değerli arkadaşlarım, yüz altmış beş kırkın, yani siz yuvarlayın, yüz altmış altının üzerinde bir kapanış olması halinde, bakın çok şişmeden diyorum. Mesela yüz altmış altının üzerinde kapanış dediğim işte yüz altmış altı buçuk, yüz altmış yedi bu noktalar olabilir ama tutup da yüz yetmiş dörtte yüz yetmiş beşte bir kapanış olursa gün içerisinde elbette ki ortadaki potansiyel marjı da azalmış oluyor. yüz altmış altının üzerinde kapanış olması halinde, yani buralardan yakaladınız diyelim ve yükselmesi halinde şöyle pivot direnç kademesi olan yüz seksen beş bölgesi var. Buraya yükselmesi halinde ise yüzde on bire varan bir yükseliş olduğunu ifade etmek istiyorum. Buna ek olarak şöyle baktığımızda halihazırda bir gap boşluğu olduğunu da ifade etmek istiyorum. Bu gap boşluğu da yüz seksen doksanda olduğunu belirtmek istiyorum. Yani yüz seksen doksanı test ettiği zaman bu gap boşluğunu da almış olacaktır. Özellikle endekse baktığımızda endeksin pozitif haber akışlarıyla yükselmesi halinde Koç Holding'de bir endeks hissesi olduğu için bu durumdan pozitif olarak etkilenebilir. Yani yüz altmış altının üzerindeki kapanışlarda işleme dahil olabilirsiniz ve yüz seksen beş bölgesinden de yüz seksen beş kısa vadeli pivot noktasından da işlemden çıkabilirsiniz. yüz seksen beşin üzerinde bir kapanış olması halinde ise bu sefer nerelere gider diye soracak olursanız hemen şöyle bir adet daha yatay ışınımızı alıyoruz ve bu sefer de karşımıza iki yüz üç bölgesi çıkmakta. Tabi bu iki yüz üçe gidene kadar aralarda ara dirençlerde bulunmakta. Bunu da ifade etmek istiyorum. Yani giderken birazcık daha önünün engebeli olduğunu söylemek istiyorum. Ama yüz altmış beş kırk ile yüz seksen beş arasında ara direnç neredeyse yok diyebilirim. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Yani yüz seksen beşin üzerinde kapanış olması halinde de iki yüz üç direnç kademesinde yine bekleyebilirsiniz. Şimdi bu birinci stratejiydi zaten. yüz altmış altının üzerinde kaldığında, kapanış olduğunda daha doğrusu işleme girebilirsiniz. yüz seksen beşten çıkabilirsiniz. Veya doyum noktanıza göre iki yüz üçleri de yine bekleyebilirsiniz yüz seksen beşin üzerinde kapanması halinde. Stop noktası ise yüz altmış altı demeyeyim de yüz altmış beşin aşağısında bir kapanış olması halinde de stop olmak isabetli bir karar olacaktır. Bu birinci stratejiydi zaten. İkinci strateji ise Koç Holding hissesini yüz kırk sekiz seksen, bunu da yüz kırk dokuz olarak yuvarlayabiliriz. yüz kırk dokuzun üzerinde bir kapanış yapması halinde, bu bölgelere yaklaşması halinde işleme dahil olabilirsiniz. Ve dahil olmanız halinde yüz altmış beş kırk direnç kademesinden işlemden çıkabilirsiniz. Şöyle baktığımızda buralardan yakaladınız diyelim. Ve bu noktaya yükselmesi halinde yine yüzde ona varan bir yükseliş elde edilebilir. Dolayısıyla bu da ikinci strateji olarak da kabul edilebilir. yüz kırk sekizin aşağısında bir kapanış olması halinde kesinlikle stop olmak yine isabetli bir karar olacaktır. Kapanışta nasıl stop olacağız diye soranınız varsa bunu yine anlatayım. Hemen hemen her videomda anlatıyorum. Çünkü bilmeyenleriniz olabilir. Bu gerçekten de önemli bir konu. Destek noktaları kırıldığında stop olmak önemlidir. Çünkü formasyonun bozulması anlamına gelir. Dolayısıyla kapanışta nasıl stop olacağız diye soranlarınız varsa hemen açıklıyorum. Borsanın kapanmasına bir iki dakika kala hisseye bakıyorsunuz ve baktığınızda örnek veriyorum yüz kırk sekiz burada önemli bir nokta. yüz kırk yedilerde, yüz kırk altılarda, işte yüz kırk dörtlerde, yüz kırk beşlerde bir seyir varsa, yani kabaca size de söyleyeyim yüz kırk sekizin aşağısında bir seyir varsa piyasa emriyle stop olmak isabetli bir karar olacaktır. Aynı şekilde yüz altmış beş mesela burada önemli bir nokta. yüz altmış beşin aşağısında bir kapanış olması halinde, daha doğrusu kapanış demeyeyim de seyir olması halinde piyasa emriyle yine stop olmak isabetli bir karar olacaktır. Borsada bir de altıdan sonra altıyı on geçe son fiyatlar belli oluyor. Tabii bu noktada yine fiyatlarda değişkenlik olabilir. Belki aşağısındaki seyir yani desteğin kırıldığını gösterebilir ama tekrardan desteğin üzerine atabilir. Bu da yapacak bir şey yok. En azından riski azaltmış oluyorsunuz. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Genel olarak endeks ve hisse hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. Elbette ki anlatmış olduğum hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi değildir. Sadece şahsi yorumumdur. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Telegram kanalımıza gelmeyi de yine unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.